神羅転生。
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de değiliz. Bu sefer yine Avrupa'dayız. Şu açılımları sevdiniz. Bir de bu günün eventlarına göz atacağız. Şöyle bir seri yapmaya karar verdim. Sadece Perşembe günleri Avrupa sunucusuna gelen eventlarla Türkiye sunucusuna gelen eventları çekip size göstereceğim. Hem aradaki farkı anlarsınız. Ya da EU'ya yeni gelen eventları görmüş olursunuz. Mesela Kakuzu Earth Grudge Fear. Bu mükemmel mesela. Onlu komboda şey yapıyor. Onlu combo muydu? Direkt normal skinini atıyor. Zaten Susanoo Itachi'ye diyecek yok. Gördüğünüz gibi bizdeki event. Bakın. <laughs> Bu ne ya diyecekler olur. Hemen hakkımızı kullanalım. Arkadaşlar bu saatlerde biraz geç oluyor. Hani çekecek bir şey bulamıyorum. Siz de video istiyorsunuz. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. Hem zaten paket açmayı herkes seviyor. Gördüğünüz gibi Meyu Terumi. Bizde sadece Playboy ve şey var şu an. Kimde o? Juka var. Bir de Itachi var sanırım. Sailor Sakura. Masked Man de çok güzel. Kameo atıyor zaten diğer hal Tobi. Evet, şimdi burada Recharge var. Mesela serverda bizim Akame'de var. Adam şey çekeceğine uğraşsa direkt 3300 atsa direkt Sage'yi alıyor. Mesela böyle değişik eventlar var. Eğer istemezseniz ben çekmeyebilirim arkadaşlar. İsterseniz çekerim. Burada da başka bir event var. Dördüncü Kazekage'yi veriyor. Kushina'yı veriyor. Bu event'ın mantığı Origiri almak sanırım. Birinciye veriyor. Daily Packs. Bu da satın alma. Recruit Now. Bu da şey arkadaşlar. Seal Scroll harcama. Mesela 300 tane Seal Scroll harcarsanız, yani Seal Scroll dediği hani ninja çağırmada kullandığımız şurası mühür var ya, o Seal Scroll. Ben genelde Seal Scroll'ları Avrupa'dan alıştığımdan. Bu da bizdekine hani arena görevine benzer bir şey. Ama bu ileride açılıyor. During the event clear 80 insan. Mesela event boyunca 80 ninja, hani şuradaki şey var ya, hani her gün temizle yapıyoruz. Orayı 80 kere geç falan filan, 180 kere geç, 280 kere geç, 300 kere geç. Mesela hayatta kalma.
İşte bize de böyle lazım. Hatta şu an lazım. Çünkü çok iyi olur yani. Herkes event istiyor. Mesela hani free to play event istiyor herkes. Hani getirmişler ama mesela arenada 8 zafer kazan diyor ama gidiyor 2 level Magatama veriyor yani. Onu şey yapacağımıza gider 20 dolara alırız yani 2 level Magatama'yı. Saçma sapan eventlar. O şeyini de hiç beğenmedim. Arkadaşlar bu da oyunun en sağlam ninjalarından biri. Damage işlemiyor. Skill'i vurduğu yerden geçiyor. Arkadaki ikiliye de vuruyor. Ama bunun için tabii 40K ingot harcamanız lazım. Değer mi? Bu değer bence. Saçma sapan Itachi falan şeyinden. Buralarda başka neler varmış arkadaşlar? Onlara bakalım. Buy diyor. Level give fax. Resource recovery. Şunları alın. Bir şey yarayacağından değil ama almış oldum. 8 milyon coins. Başka neler var? Ultimate Training. One ingot sales. Mesela ayrı eventlar. Ne diyor? Missing certifications. Burada da mı satın almak gerekiyor? Burada da satın almak gerekiyor sanırım, anlamadım. Yani dediğim gibi videolara hani videoları çekmeden önce hazırlanmaya bakarım ama sizle birlikte bakmak istiyorum. O yüzden hani ne olduklarına detaylı bakamıyorum. Bu da bize ileride gelecek arkadaşlar. Aylık şeyler. Buradan redeem, tabi bunlar gelmez. Paying gelir büyük ihtimal. Aylık buradan alabiliyorsunuz. Bu event da güzel. Bu gelecek. Bunun detayını ileride konuşacağız. Hatta ben size takımlar da önereceğim. Bununla ilgili çok soru geleceğine inanıyorum. Hani biz hangi takımı kullanacağız falan tarzı. Burada bir event vardı hani. Geri dönüş event'ıydı. Sanırım kalkmış geri döndüğüm için. Ya da geçen haftanın event'ıydı. Neyse, buradaki şeylere baktık. Şu şeylerimizi açalım hemen. Bundan bir şey çıkmıyor. Bu sefer bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum ya. Geçen de çıktı da Fu çıktı. Fu zaten bende vardı. Arkadaşlar bu serverda hiç unutmuyorum. Sage Treasure'da herkes 90 yüzde Sage Naruto çıkarıyordu. Ben Klas Savaşı'ndan 10 tane şey gelmişti. Direkt açmıştım. Sage Naruto çıkmıştı. Pain'den de bir şey çıkmadı. Konohamaru çıktı. Five Cake o da boş. Şuradan bir şey çıkabilir. Buradan da çıkmadım. Evet, benim umudum burası.
Yani diğerlerine nazaran daha iyi. Anko çıktı. Pek iyi değil ama. Buradan da bir şey çıkmadı. Ya artık videonun başına şöyle yazmak istiyorum. Bilmem ne Hokage'yi çıkardık. Bilmem kimi çıkardık. Bilmem kimseyi şey çıkardık. Millet diyecek bu ne ya? Bu serverda bunlar yok. Clickbait diyecek. Bir girecek. Ya bu Avrupa. Ben zaten Avrupa videolarına Türkiye yazmıyorum arkadaşlar, anlarsınız. Hani izlemek istemezseniz ben anlarım zaten. Burada arkadaşlar 80'den sonra bizim serverda doğru Ninja Medal'ınız varsa haftalık görevleri tek böyle tıklıyorsunuz, bitiyor. Medal ileride o güzelliği var. Hemen bunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Aslında şanslıyımdır da. Şansımı demek ki şeyler harcamışım. Aa, güzel. Bu neymiş? Güzel. Yalnız Konoha Great Event ne ya? Ben buna ne zaman katılmışım? Allah Allah. Allah Allah. Neyse, bedava summon şeye geldi. Şu puanlar insan harcamak istiyor ya. <laughs> 43.000. Lol. Mesela direkt pain'leri çekebilirim. Aa, 5 tane değilmiş, 2 taneymiş. Çekemeyebilirim. <laughs> 69.000. Böyle insana komik geliyor. Mesela şu an serverda, bizim serverda şuna ne kadar ihtiyacımız olduğunu herkes bilir. <laughs> 396.000 tane. Lol. Burası Space Time Shop arkadaşlar. Uzay zaman. Diğer serverlar arası arena merkezli. Hani herkes takım kuruyor. Diğer serverlarda en iyisiyle kapışıyorsunuz. Gayet zevkli. Daha ileride bunlar gelecek. Daha başka neye bakabiliriz? Ninjalarıma bakalım. Zaten bakmıştık. Bu arada bana birisi bir şey dene demişti. Şunu merak ediyorlar mı acaba? Lee'nin 8 kapı açık hali. Kim demişti onu ya? Bir arkadaş demişti. Fukukomaru muydu? Arkadaşlar bu Fukukomaru bir şey yapmıyor. <laughs> Tipe bak. Böyle güldürüyor anca. Bu şey yapıyor. Hani şey görevi var ya şurada.
Her gün giriyoruz, yapıyoruz. Bolluk içinde mi? Adını hatırlamaya çalışıyordum. Bolluk içinde mi? Bolluk dışında mı? Ne öyle? Saçma sapan bir çeviri var ya. Onun şeyini yapıyor. Mesela Shino'yu göstereyim. Bir de Lee'yi göstereyim. Makasete grasai dedi. Lee şey için güzel. Konoha Senpo atıyordu hatırlamıyorsam. Lee direkt iki vuruş yapıyor. Hani eski normal halinde hani skilliyle açıyor ya. Bunda direkt şey yapıyor. <laughs> Tipe bak ya şişko. Bunu kim oynatıyor? Bakın direkt iki tane vurdu. Bakın. Mükemmel aslında da hani bu level'larda iş yapmıyor. Evet. Choji'nin de hemen vurulan kedi, seni öldürüyorduk, şimdi bize yardıma geldi. Adamı akça atıyor ya. Tam troll. Bu Choji de arkadaşlar savaşta hani kelebek oluyor ya, onu yapıyor. Bakın yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. O toplu vuruyor. Toplu vuruyor muydu bilmiyorum. Hemen şu Lee'nin skill'i kullanalım. Lee'nin bu skill'i bayağı sesli. 8 kapı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer şeyden farklı olarak hani direkt yapıyor. O yüzden bence çok güzel. Aslında bir ara böyle karakter videosu çekeyim ya. İnsanlar merak ediyor hani. Serverda yok ya hiçbir şey. Acaba şu karakter nasıl, şu karakter nasıl diyeyim. Hani ben çekmeyi düşünüyorum ama siz de hani ne tarz istiyorsunuz onları belirtirseniz daha kolay yaparız. Anılarım canlandı ya. Ne kadar uğraşmıştım. Bir tane su vardı. Bununla beni sürekli delirtiyordu. Arkadaşlar bu arada normalde 60'ta açılıyordu seviye değiştirme. Ama tabii ki Türkiye her zamanki gibi, her şeyde olduğu gibi geriden geliyor. Şurada böyle sınıf değiştir diye bir şey çıkıyor. Bizde daha ne kadar ne zaman gelir bilmiyorum. Çıkmaz ayın son perşembesi. Güzel aslında. Şu charm var, onlara ileride bakacağız. Summoning var. Gingerbread neydi bilmiyorum. Summoning'i de açayım.
Vay. Niye bir şey çıkmıyor ya? Ha, bu event da gelecek arkadaşlar. Bu event bence tahminim haftaya gelir. Çok sıkıcı bir event. Böyle bir haritada bir yer var işte, gidiyorsun orayı kazıyorsun. Çöp çöp şeyler çıkıyor. Ya dediğim gibi biz daha geride olduğumuz için, ama bu kadar da geride olunmaz canım. EU 60'ta açıyordu sınıf değiştirmeyi. Bizde hala sınıf değiştirme yok. Pain 50'de geliyordu, 55'te geldi. Ne bileyim Sage Naruto 60'ta geliyordu. Bizde 65'te mi gelecek, 70'te mi belli değil. Bilmiyorum, yeni server açacaklarına böyle önce hani diğer serverlardaki veri şeylerini alıp ilgilenseler daha iyi olur. Ki zaten herkesin isyanı bu ya. Hani diyor biz diyor o kadar para yatırdık diyor. Adam diyor server'ı yapacağına diyor gidiyor diyor sürekli yeni server açıyor diyor. Ya bence de haklılar. Bu arada başka bir şey kaldı mı? Mesela şöyle şurada biriyle savaşalım, bizi öldürsün. Kimi göstereyim ben size? Killer Bee var. Killer Bee de mükemmel. Mesela burada Hokage'ler var. Adamın gücü 45 bin, bize tek atacak. Adam 90 level. Mesela nerede o? Haku mu? Haku kullanıyor. Karakterler gelmedi. Bu Great Ninja War Tenten sanırım direkt şey yapıyor. Kinkaku ile Ginkaku'nun silahını kullanıyor. Direkt tüm elementlarla saldırıyor. Haku niye kullanıyor onu çözemedim aslında. Bu arada Great Ninja War Kankuro'da Sasori'yi çağırıyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kankuro'nun bu hale attığında rakibe iki kişiye vuruyor sanırım. Bir de Ignite bırakıyor. Alev bırakıyor yani. Bu şeydi sanırım. Üçüncü Tsushikage'ydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır savaşmıyordum ya. Sürekli bot mesajı geliyor yeter. Bu da Great Ninja War Kiba arkadaşlar. Akamaru ile birlikte dalıyor. Köpekle birlikte direkt atlıyor. Sarra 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 sarra.
Son Rasen Shuriken'de de attı. Bu arada adamın canını bayağı azalttık ama Sakura güç kullanacak şimdi. Evet arkadaşlar, bizim serverda hiç fazla toprak yok ama toprağın yaptığı şeyi gördünüz. Shogakin no Jutsu'nu açtım. Direkt kendine değil bir takıma. Şey böyle. Nasıl diyeyim? Kullandığı skill'i birisi tekrar kullanabiliyor. Bu arada biz bu adama niye bu kadar da şey verdik ya?
これでよし。もう大丈夫ね。
Bu kimdi? Yok, hayır. Kaç güç farkı var ya? Shinji Koket. Bu arada Hidan'ın siyah hali var. Ritüele girmiş hali. O efsane bir şey. Her turda bu Shinji Koket yapıyor. Adama tek atıyor. Hele Killer Bee ya da bu varsa sürekli öyle vuruyor. Shinji Koket, Shinji Koket diye. Tam kanser. Bu video biraz uzun oldu ama siz de uzun video istiyordunuz. Facebook'ta oylama yaptım. Çoğunluk 15 dakika üstü dedi. Bu arada bu takımımız öldü. Ama bence bayağı iyi savaştık ya. Adam 42.000, biz 26.000. Bir de şeyleri yapmadım. Arındırma vesaire. Sage Naruto farkı diyeceğim de adamda da var. Jiraiya Sensei tek yedi. Bakın gördünüz mü? Great Ninja War Tenten o iki tane deli vardı ya, onun silahlarını kullanıyor. <laughs> Evet, buraya kadar. Skip Battle mı? Ha, Skip Battle gelmiş. Bunu ilk defa gördüm. Bence de gelmeliydi ya. 2 saat bunu bekliyor insanlar. Çok sıkıcı ya. Hani bazen güzel oluyor da bazı zaman eventlar olunca çok ciddi anlamda sıkıcı. Bu arada arenada şöyle ranklar var. Gördüğünüz gibi. What? Lol, şu an siz de güldünüz mü acaba? Diyor ki arenada geçen sezon Six Path Sendings olduğun için tam bunu gösterecektim. Pain Ningendo verdi. Torune Aburame verdi. 60 tane Fragment verdi. Oo. Arkadaşlar işte. Oo, Nagato. What the fuck? Mesela bakın. Bakın. Bir buraya bakın, bir bizim server'a bakın. Hani sen diyeceksin niye sürekli server'ı kötülüyorsun? Benimle ilgisi yok. Bu event'lar, hani ben EU'ya başladım. Ben bu oyun açıldığında ilk başlayan kişilerdenim. Türklerle biz başlamıştık bir iki arkadaşım. Hani ilk başlayan demeyeyim, o biraz abartı olur ama açılmıştı. Öğlen direkt başlamıştım. Mesela Bize bu gelmeliydi direkt. Hani bu sonradan geldi tamam da bu bize direkt gelmeliydi. Bu ne biliyor musunuz? Hani millet arenada maç atmak istiyor. Hiçbir amacı yok. Saçma sapan şeyler. Mesela bu ne biliyor musunuz? 3 maç kazandınız ya arkadaşlar. Bu rank'a çıkıyorsunuz. Size 20 dolar veriyor. Sonra 6 maç bu. 6 maç abartmayın. 4-5 maç. Sonra bu, sonra bu. Sonra en sonunda Konohamaru'yu veriyor. Bunun da şeyi çok güzel. Gezişi. Bir işe yaramıyor. Mesela Season Award. Görüyor musunuz? İnanılmaz ya. Cidden inanılmaz ya. İnsan özeniyor. Bir bakalım. Pain'ler bende var mıydı? O Torino Aburame Torino mu? Abimizin de ismini yanlış söylüyoruz ama. Neredeymiş? Neredeymiş? Şu dediğim Titan bu arkadaşlar. Nerede ya? Dayı. Dayı. Dayı bende var mı ya? Acaba bizde olan ninja'yı mı veriyor? Dayı. İlla yazalım mı dayı? To. E hani vermiştin dayı? Postaya mı yolladın? Postaya yollamış. Nintendo verdi. Vallahi güzel. Hem size de açayım. <laughs> Abi artık şunu demek istiyorum ya. İşte bilmem bilmem kimi çıkardık. Lütfen ya, lütfen diyelim. Bak 6 tane seal'ımız var. Lütfen diyelim. Bir boş. Hem bu videoyu da şu an 19. Abi bir şey çıktı ama niye yazmıyorsun? Niye şurada yazmıyorsun ya? Allah Allah, beni delirteceksin mi ya? Ya Neji'yi ne yapayım ben ya? What the fuck ya? Zaten oynamıyorum da ya Neji ne ya? Küfür mü ediyorsun? Zaten normalde çıkaramıyoruz. Var burada var. Hangisini açayım ya? Şu an bak sinirlendim boş boşuna. Ginkaku, Ginkaku, Minkaku, Tinkaku. Gel kaku, git kaku. Abi hangisini açacağıma karar veremiyorum. Bunu açayım mı ya? Hadi bunu açayım. 5 cake, bake, 5 cake treasure. Benimki çok güzel telaffuzumda. Çok güzel değil de 20 dakika oldu, ağzım kurudu. Normalde daha güzel konuşuyorum. Abi niye ben bu videoya ne yazayım, şey mi yazayım? Great Ninja War, işte Büyük Ninja Savaşı Neji çıkardık. Bunu kim izler ya?
Vallahi çıkmadı ya. Yuh. Arkadaşlar videonun sonuna gelmedik. Ben bir abdest alıp geliyorum. Lütfen bir yere <laughs> ayrılmayın. Derdim ama demem. <laughs> Neyse bunu da göstermiş oldum. Mesela bak. Bilmediğim, benim de bilmediğim yeni gelmişti o, biliyordum ama hani ben oynamadığım için ne bileyim benim renkim öyle kaldığını. Bedava fragler geldi. Arkadaşlar yani hani laf atmak istemem de bence ilgisizler biraz. Şu an Special John inmişim. Special John'ine ne veriyormuş? 20 tane. Ben çok özeniyorum yani. Hani ileride geleceği belli de yani ne alaka ileride geleceği belli. Hani öyle diyen arkadaşlar bizde bu zaten vardı direkt. Direkt server açıldığında bu vardı. Biz yaptık. 10 level'da yaptık. Niye yani bu açgözlülük anlamıyorum. Zaten hani bu bir eleştiri videosu gibi de oldu ama hani zaten oyuncu kaybediyorsun. Ciddi anlamda oyuncu kaybediyor yani. Hani 2-3 hafta oldu da bu kadar saçma sapan şeyler olmaz yani. Adam burada arenada 8 maç atacak. 8 maçı kazanacak. Bununla uğraşacak, şey alıyor. 15 kupon. 2 level Magatama. Ya resmen dalga geçiyorlar. Şimdi burada bazı arkadaşlar diyor, o diyor, sen diyor şey diyor. Ne diyor, anlaşmışsın şeyle diyor. Ondan diyor para al falan. Hani ben size diyormuşum şey akçe harcayın diyormuşum. Böyle salak salak yorumlar. Ben zaten anlaşma yapsam benden niye arkadaşlar hani bağış yaparsanız akçe falan alırım diyeyim. Öf. Böyle bir ton gerzek insan var. Bu arada bu aynen bu 20 dakikayı geçen ilk videomuz oldu. Bu aynı zamanda bir eleştiri videomuz da olsun. Ne olsun mesela, EU'dayız, eleştiri yaptık. Ve ben bulurum bir şeyler. Neyse arkadaşlar. Ha şu şeyleri sormuştu ya. Çok çok özür dilerim. En sona kaldı ama hani adam dedi ki hani dedi sen dedi şu şeylerde ne veriyor onları bir göster dedi. Evet. Bu yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamayayım, 50 ya da 60 olması lazım. Bakın yanılıyor olabilirim. Hatta 40 falan da olabilir.
Bu şu an benim olduğum. Bu 60 şey sanırım. Mesela Tobi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu video bence bayağı işinize yarayabilir. Mesela Tobi. Tobi'yi biriktiren arkadaşlar. Al abi. <laughs> Nerede? Zaten bu uzun olsun bu video. Eleştiri videosu oldu. Nerede abi Tobi? Al abi Tobi. Bizde ne var? Kabuto var. Kabuto geliyor mu bir yerden? Hayır. E o zaman abi al Kabuto'yu, bak keyfine. Ya Kabuto alma git. Evet, Suigetsu da alma hani. Bunlardan al, bunlardan al. Lider al. Kabuto önemli arkadaşlar. Bu arada Kabuto'yu 4 ya da 5 yıldız yapmanızı istiyorum. Benimle birlikte hani benim videolarımı izleyip şu şeyi yapacak varsa. Şu gelecek bize ileride. Burada arkadaşlar 3 tur bir oyun var. Sürekli zehir atıyor. Bunun için Kabuto lazım. Sonra bana demeyin yok ben Kabuto'm yok benim yapamıyorum falan filan demeyin. Bunu kabul etmem. En az 4 yıldız istiyorum. Ben daha dün yaptım. Siz de yapın arkadaşlar. Ha, şurada kalmıştık. Tobi veriyordu. Bu ne veriyormuş? Evet. Pain Gakido. Ben ne demiştim? Pain sandığı açmayın. Seal açmayın. Ben açıyorum ama video için. Hani yaptığım şey mantıklı bir şey değil. Siz yapmayın. Hani ben video çektim. Hani size göstereyim. Hani eğlence olsun diye. Bak Pain'i veriyor zaten adam. Adam Pain çıkardım diye. Veriyor işte 90'da da şey veriyor. Shurado'yu mu ne veriyor? Elite'i göstereyim. 50'yi yaptık galiba biz. Evet, bunu yaptık. Bunu da mı yaptık? Bunu da yaptık. Bunu da çoğunuz yapmıştır. Geçen videoda gösterdim. Evet. 70'te ne veriyor sorusuna geldik arkadaşlar. Yamato veriyor. Ne kadar veriyor peki? O Yamato'yu sonda veriyormuş. Orochimaru veriyor mesela. Mesela. Mükemmel. Mesela. Jiraiya. Sannin'den pek farkı yok gibi gözükebilir. Ama şeyin normal hata şeyi sanırım. Kurbağa gibi atlıyor da Hinata falan engelleyebiliyor sanırım. Yamato veriyor 15, 30, 60, 75 mi ya? 16 tane mi veriyormuş? 16 tane. 80 falan veriyor sanırım. Bende şu an Yamato var. Ve geldik 80'e, en güzeli bence. What? Şaka mı? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> What the fuck? 3, 5, 10, 15. Konu <laughs> ağzım şeyim yamuldu. Neyse geçelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. 26 dakika oldu. Artık bu videoya da abi uzun at, abi uzun at, abi uzun at demezsiniz. Böyle biraz sohbet ettik. Hani bir şeyler yaptığımdan değil ama bazen sohbet etmek de güzel oluyor.
Dediğim gibi ben böyle hep eleştiririm arada. Benim de canım sıkılıyor zaten. Niye? Çünkü saçma yani. Niye çocuklar hani çocuklara demişim. Niye Türkleri şey yapıyorlar? Biz yetim miyiz ya? Allah Allah. Şunlara bak ya. Şuna bak ya. Küfür gibi ya. Aslında böyle hepimiz böyle bir örgütlensek, böyle ticket atsak. Hani biz server'ı bırakıyoruz kardeşim. Event getirin. Şurayı mesela şöyle şeyle ekran görüntüsü alsak. Kardeşim bir şeye bakın, Avrupa'ya bakın, bir bize bakın. Biz oyunu bırakıyoruz, Avrupa'ya geçiyoruz desek. <laughs> Acaba yaparlar mı? Neyse arkadaşlar. Bu da training. Bu videoyu sonlandırayım. 27 dakikadır durmadan başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın. İzleyenler varsa yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl seriler yapayım? Ne yapayım? Mesela bunu mu yapayım? Bunu da size soracağım tabii. Kafama göre video atamam. Mesela bunu mu yapayım? Mesela ben burada savaşmak. Ben senin abi ne yap biliyor musun? Şuraya burayı yap. Tamam mı? Burayı yap, böyle bırak, biraz hızlandır. Bir de müzik koy. Biz izleyelim bunu. Hani biz yani nasıl takımlar seçiyorsun onu izleyelim yeter bize diyenler varsa. Hani mesela bu bir fikir yazabilirsiniz. Mesela arenada savaş. Ne bileyim bu sıralama savaşı yap. Bu tarz şeyleri bekliyorum arkadaşlar. Hani ne bileyim sürekli QB, sürekli Sage War. Sage War atmadım. Sage War da atacağım. Birlik savaşı da atacağım artık. Salak salak konuşuyorlar ama ben yine de atacağım. Ki birlik savaşı attığımda da gene salak salak adamlar diyecek. Bak ya işte kendi şeyini atmıyor, bize atıyor. Ya aslında bu adamlar muhatap ama adam anasını satayım neyse ya. Serverda bilmem kaçınca geliyor bana laf atıyor. Neyse arkadaşlar, sonra egolu megolu oluyor. Ben egolu olsam niye yardım videosu çekeyim? Ben egolu muyum? Ben egolu muyum kardeşim? Yeter. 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 Evet arkadaşlar, böylece isyanımızı etmiş olduk. Artık ben kapatayım. Bugün bayağı boş yaptım. Tabii bu şaka umarım işinize yaramıştır. Şu şeyleri merak eden arkadaşlar için söyledim. Gösterdim daha doğrusu. Her perşembe yaparım. Ya da ne bileyim şu benim şeylerle şunları berabere getirmeye çalışırım, açarım. Video 30 dakikaya geliyor. Bu ne lan böyle, yabancı dizi mi izliyoruz tarzı yorumlar gelirse <laughs> sevinirim, sevinmem. Sevinirim. Neyse arkadaşlar, siz yorum atın. Hani fikrinizi belirtin yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sayonara.